Ali yeter artık. Yani gerçekten. <laughs>
Al. Al.
Ya oğlum olmuyor işte. Buradan alabilen var mı gerçekten? Herkese selam arkadaşlar. Şimdi Üsküdar'a gideceğiz. Üsküdar'da nereleri gezeceğiz? Kız Kulesi'dir, Beylerbeyi Sarayı'dır, Zarttır, Zurt'tur. Nereyi bulabiliyorsak, nereye vaktimiz yetiyorsa, ne yapmak canımız istiyorsa onu yapacağız. Her zamanki gibi haritalardan yine. Şimdi Üsküdar'a gideceğiz. Evden çıkmamız lazım acilen. Görüşürüz. Buraların içinde ne var acaba? Baksana her yeri mi kilitli? Hepsine teker teker bakalım.
Kilitli abla.
Aradan bak şimdi arası açık. Ama şu an oldu. Hiçbir şey. Aa, bir tane daha kapı var şimdi.
Hiçbir şey yok. Tamam.
Şu an burada oturuyorum, bunlar oturmuyor koltuklarına.
Ya telefonu düşerse sen alacaksın bak.
Ali telefonu sıkı tut madem düşerse diyor ya. Oturmuyor sırf korktuğu için. Ay videoda söylemem gerekiyormuş demek ki oturması <laughs> lazım.
Benim canım soğuk.
Abdullah sen de otursana.
Çanta var benim orada.
O yere koysan olmuyor mu Abdullah? Çanta var diyor. Ha, çok güzel.
Çok güzel.
Ha. Şimdi biz neredeyiz? Şemsi Ahmet Paşa Camii. Cami cami gezeceğiz herhalde bugün.
Oradan para iadesi yaptık.
Şuradaki
Şu kız kulesini görebilir miyiz?
Kız Kulesi'ni göreceğiz zaten.
bir T L on kuruş.
Merak etme de şuradaki kütüphaneye bir girem diyorum.
Abla ben kütüphaneleri sevmiyorum ya.
Kütüphaneyi çok severim.
İçimde alacağım. Sen gireceksen gir.
Ya Ali iki dakika gelip bakacağız, içeri çıkacağız sonra, hadi ya.
Ya kitap vardır içinde, başını alacak.
Ali bakalım nasıl kitaplar varmış. Belki farklıdır. Ben şimdi girdim. Ali darlıyormuş. Ben kütüphane meraklısı olduğum için birazcık. Burada böyle. Şöyle. Ay çok güzel ya. Ama Abdullah arkada konuşuyordu, o yüzden çok anlaşılmamış olabilir. Camileri falan gezeriz galiba. Aa, Rıfat Ilgaz'ın şeyleri, Hababam sınıfı Ama ben bunları anlatamıyorum şimdi. Neyse. Hadi be, denizin ortasında. Allah manyak ya.
Üsküdar'a geldik anamda yağmur ama çok sıcak şu an.
<laughs> Evet. Ali ne yapıyorsun ya, manyak? Bu Kız Kulesi açık değil herhalde çünkü gelen giden yok, hiç kimse yok orada. O yüzden oraya giremeyeceğiz yine. Geçen iki sene önce ta geldik, orada yine giremediydik de. Bu sene yine giremeyeceğiz, karşıdan bakacağız herhalde, burada iki saat oturacağız gibi duruyor. Aa, iki saat oturmayız ya, birazdan kalkarız. Ne? Cuma namazına o zaman.
Hayır abla. Bay- önemli olan bacakla. Dur maske olmuş dur.
Niye içeride ya?
Maskem kolumda şu an.
İçer, içer dediğin orası böyle.
Çıkar şunu.
Bacakları ayarlayacağım işte, bir dur ya. Abi çok saçma oldu bu. İçeride hareket etseydi herhalde.
İçeride hareket etmez de. Abla bu. Bağla şuraları. Bağla.
Nasıl yapacağım bilmiyorum.
Bağla şuraları. Ar arkadan bağla.
Ay gerizekalı. Bu bağlanmıyor.
Gülmeyi bir bırak.
Çıkar. Üstü çıkar. Katlıyorum böyle bir yapam etek gibi. Başka türlü oldu. Gülesim geliyor çünkü. Ya insan İnsan namaz kılacağını bilmez mi ya? Öf. Geri zekalı. Gel. Çok saçma bir şey oldu.
Altı da bağla.
Önce abdest al. Ya kendin yapsana bunu içeride. Ben sen...
Böyle içeri. Burada dövüyorlar galiba. Şeyde veriyorlar.
Ali kadınlar bölümünde ne tek bahsedecek.
Lan veriyorlar mı?
Vardır hocam.
Gülme ya gülme.
Şimdi Alila şuradaki camiye girdi. Cuma namazına. Ben de onları burada bekliyorum yine. Burada bekleyeceğim artık on beş yirmi dakika falan. Ay, gelsene.
Dikkat et kayma.
Tamam.
Bak düştüğün an tokadımı yersin.
Kayıyor oğlum bu.
Bekle bekle dur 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 dur.
Aa. Oğlum burası gelmiyor ki.
Acaba neden? Abla bak.
Ali korkuyorum şu an.
Kayma. Tokatlarım.
Hayata vallahi ben çocuklarım aşırı.
Otursan oraya. Ama ıslan.
Buraya.
O tren deme.
Oğlum bu çocuklar nasıl yüzüyor burada be?
Ne küçücük şeyler.
Şuraya geçeyim mi?
Sıkı tutun.
Ha?
Tutunarak geç.
Ne yapayım?
Tutunarak geç diyor.
Bir şey yok. Bak.
Buz gibi.
Allah mı lan?
Bir dalga geçti.
Bir dalga gelecek şimdi.
Dalga gelecek. <laughs>
Ali ben korkuyorum şu an aşırı.
Korkuyorsan niye zorluyorsun daha? Gel şuraya.
Değil mi?
Ee,
Ye bakalım.
Plastik gibi.
elliye bidonu.
Oy çok güzel.
Balıklar çişini yapıyor.
Şu an geniş açıyla çeken abla.
Ali gelsene.
Geniş açıyla çeken abla şu an.
Gel. Aa!
Vallahi benim başım döndü ya.
Geçeyim mi?
Abla oraya girme. Oraya girersen hatırlarsın.
Ali denizin içine giriliyor mu zaten? Aa!
Bir yukarı bir aşağı iniyor taş ya.
Taş mı?
Ha.
Deniz dalga olmuş.
Tamam in.
Vallahi
Çık ala ya.
Sen korkuyorsun değil mi şu an?
Deniz anasına bak. Şaka yapmıştım.
Hani ya?
de geliyor bak.
Şöyle. Hadi selfie çek. Şu anda Beylerbeyi Sarayı'na gideceğiz galiba. Ve birazcık uzak <laughs> yürüyerek gidelim dedik. <laughs> Öndekiler var ya gerçekten sinirden hakaret mi ediyor, küfür mü ediyor, bir şey yapıyorlar burada. Ama az kaldı yani, birazcık sabredin, çok da yürümedik sonuçta. <laughs> Bak etra- etrafa bakıp sinirlenip laf ediyorlar bir de onlara.
Bir şey diyeceğim. Az kaldı diye, diye yarım saattir yürütüyorum. Otobüsüne bindirmedim. <laughs> Ay sinirden beni öldürecekler şimdi. Gerçekten. Ama az kaldı gerçekten. Bak on ya da on beş dakika falan kaldı. Çok az kaldı. Vallahi. Evet, şu an arabadan duyuluyor mu bilmiyorum ama sonunda geldik. Öğrenci indirimi yaptırabilirsek onu yaptıracağız. Bilmiyorum, yaparlar belki. Şimdi beş dakikaya gireriz inşallah. Bir de kapalıysa gerçekten burada sinirler böyle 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 <laughs> olacak. Evet. Şu an sesli rehber dedi. Ne dedi be? Çalışıyormuş telefon gibi. Bakacağız işte. Basmamız gerekmiyor herhalde üstüne. Bilmiyorum ama. Sarayın içinde yani video çekmek yasak olduğu için çekmedik. Böyle çok güzel ama ben çok beğendim. Güzeldi yani. İyi ki yürümüş. <laughs> Yürüttüm ama şu an bahçeyi geziyoruz. Bahçede de yasak değildir inşallah. Bilmiyorum yasak mı değil mi, çok emin değilim. Ama neyse gezeceğiz işte.
Saçma. Bambuya bak be. Bir pandaya bunun hepsini versen doyar herhalde.
Evet, şimdi çıkıyoruz buradan. Şu an yanımda kimse olmadığı için rahat konuşuyorum. Ama gerçekten çok güzel ve iyi ki girmişim yani. Bilmiyorum, belki bilmiyorum yani benim hoşuma gitti. Böyle bayağı çok iyiydi. Saray olduğu için olabilir mi acaba Nisa falan. Restorasyon nedeniyle kapalıymış. O yüzden gösteremeyeceğim burayı da maalesef. Ama gelirseniz buraya da uğrayabilirsiniz Beylerbeyi Sarayı'na. Gerçekten güzel. Şimdi eve geldik. Biraz dinlenmeyi düşünüyorum. Burada Allah. Bence bugün güzeldi. Yani hani aşırı böyle oradan oraya oradan oraya gitmemiş olmamıza rağmen, hani aşırı çok yer görmemiş olmamıza rağmen güzeldi. Yani bilmiyorum, farklılık oluyor. Hem kafada dağıtıyorum. Bu arada Hala devam eden bir linç şeysi var. Ona bir açıklık getireyim son olarak. Şöyle, matematiğe kolay dedim diye demediğiniz lafı bırakmadınız. Tamam, yani boşum çok fazla matematik kısmında ama yaptığım soruları, soruları bilerek ve hani emin olarak işaretlediğim için bana kolaymış gibi geldi. Bu hani kırkta kırkını çözdüm anlamına gelmiyor kolay demem demiş olmam. Geometriyi çözemedim zaten. Ee, matematikten de bir iki tanesini çözemedim. Onun dışındakileri çözdüm ve hani bilerek yaptığımı düşünüyorum. Sonucu ne olur bilemem. Çok yanlışım da çıkabilir, az yanlışım da çıkabilir. Bir şekilde hani farklı da olabilir dediğimden. Ben öyle hissettiğim için öyle dedim. Demediğiniz laf kalmadı. Hatta yani bildiğiniz hakaret, yani aşırı dozda bir hakaret olanları da oldu. Onları silmek zorundaydım. O hakaretleri sırf matematiğe kolay dedim diye. Tamam, sınav kolay değildi ama yapabildiğim için kolay gibi hissettim. Bu yani bu abartılacak bir şey değil. Bunu da söyleyeyim buradan. Zordu. A Y T'si, A Y T'de çok zordu. Sınav hakkında konuşmak istemiyorum çünkü bitti ve açıklanana kadar kafamı dağıtacak yerleri gezmek istiyorum ya da başka bir şeylere odaklanmak istiyorum. Bu son açıklanana kadar. Bu son açıklamam. Bir daha da hiçbir şey söylemeyeceğim. Siz de yazman yorumlara. Ama bugün güzel vakit geçirdik. Eğlendik. Biraz sıcaktı ama olsun. Bu arada beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada zaten daha böyle şey paylaşıyorum. Ne o? Hızlı an, anında nerede olduğumu görebilirsiniz ya da anında ne yaptığımı görebilirsiniz. YouTube'da öyle bir şey olmuyor. Editleyip istediğim zaman ya da bir iki gün sonra falan görüyorsunuz. Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Umarım bugünkü videoda birazcık eğlenmiş ya da farklı bir yer görmüş olursunuz. <laughs> Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.